Merhaba, bu videomuzda order işlemlerinden bahsedeceğiz. Order ekleyebilmek için hasta listesi üzerinden hasta seçilip order sekmesine tıklanır. İlaç sarf tıbbi malzeme paneline tıklanır ve karşımıza birime tanımlanmış olan depolar ve depolara tanımlı ilaçların listesi gelmektedir. Eklemek istenilen ilaç etken maddesine göre miada en yakın olanı eklemektedir. Sarı renkli panellerde arama yapılabilmektedir. İlacın üzerine çift tıklanarak seçim yapılır. Seçim yapıldıktan sonra ilaç için gerekli olan doz bilgisi girilip bu alandan uygulama şekli seçilmektedir. Seçimler yapıldıktan sonra ilgili doz bilgisi girildikten sonra kaydet butonuna tıklanır ve başarılı kayıt işlemi gerçekleştirilmiş olur. Şablon butonuna tıklanarak kullanıcı şablonu oluşturulabilmektedir. Yeni bir kullanıcı şablonu oluşturabilmek için şablonları bir düzenle butonuna tıklanır. Yeni şablon ekle butonuna tıklanarak kendimize bir isim tanımlanır ve birim seçimi sağlanır. Kaydet butonuna tıklanır. Daha sonra şablon ilaç sarf ekle butonu ile de ilgili ilaçların ekleme işlemlerini gerçekleştirebilmekteyiz. Açılan ekran üzerinden ilaç sarf ekle butonu ile karşımıza çıkan ekrana ilaç sarf tıbbi malzeme paneline tıklandıktan sonra ilaç listesine erişim sağlanır ve ilaç seçimi çift tıklama işlemi yapılarak gerekli doz bilgisi, uygulama şekli ve açıklama bilgisi yazılıp kaydet butonuna tıklanır ve şablon oluşturulmuş olur. Bu alandan birim, branş ve kullanıcı işlemleri olarak order şablonlarımızı görüntüleyebilmekteyiz. Kullanıcı işlemleri içerisinden oluşturmuş olduğum şablonu görüntüleyebilir ve seçili olan order'ı seçili ilaç sarfları order'a ekle butonu ile de hasta listesi üzerinden eklemiş olmaktayız. Oluşturulmuş olan şablonu hastanın üzerine ekleme işlemi yapmadan önce bu alanlardan doz bilgisini güncelleyip o şekilde de hastanın üzerine order'ı ekleyebilmekteyiz. Müdahale seç butonu ile karşımıza çıkan ekranda müdahale için açıklama bilgisi girilebilmektedir. Daha sonra adet bilgisinin de girişi yapıldıktan sonra kaydet ve çık denir ve hastanın üzerine başarılı bir şekilde ekleme işlemini sağlar. İlaçlarda olduğu gibi müdahale işlemlerinde de aynı şekilde şablon oluşturulabilmektedir. Hastanın üzerine not açıklama alanından eczaneden düşüm yapılmayacak şekilde Doktor notu da order olarak kaydedilebilmektedir. Diyet seç butonuna tıklandığında açılan ekran üzerinden en az bir öğün bilgisi seçilir. Diyet listesi üzerinden ilgili diyet seçildikten sonra diyet türünün seçimi sağlanılabilmektedir. Var ise gerekli bir açıklama bilgisi girilip kaydet ve çık dendikten sonra hastanın üzerine başarılı bir işlem sağlanmış olur. Order eklerken CV veya acil olarak da order ekleme işlemlerini sağlayabilmekteyiz. Elden temin ilaç listesi butonuna tıklanarak ilaç elden temin edildiyse order olarak eklenilir ve elden temin seçeneği işaretlenmiş olur. İlaç elden temin edildiyse order ilaç olarak eklenilip hasta ilacı elden temin etti seçeneği işaretlenilerek kaydet butonuna tıklandıktan sonra order yine aynı şekilde elden temin edildi olarak kaydedilebilmektedir. Kaydedilmiş olan order seçilerek sağ tıklayıp Order miktar değiştir butonuna tıklanarak bu alandan da kaydedilmiş olan order'ın miktar güncellemesi sağlanılabilmektedir. İlacın kullanımının durdurulması ise yine aynı şekilde seçili ilacın sağ tıklama işlemi yapıldıktan sonra seçili order'ları stopla diyerek kullanımı durdurulabilmekte ve aynı şekilde seçili order'ın stopunu geri çekebilmekteyiz. İlaçların seçimi yapılıp sonraki güne aktar butonu ile bir sonraki güne aynı order'lar aktarılabilir. Aktarım sağlanırken ise bu alandan doz bilgisi güncellemesi sağlanılabilmektedir. Seçili olan order'ları aktar butonuna tıklanarak bir sonraki güne doz bilgileri ile aktarım sağlanılabilmektedir. Eklenmiş olan order'ların seçimi sağlanılıp Doktor onay e-imza butonu ile doktor onayı verilebilir. Yine aynı şekilde onaylanmış olan order'ı da doktor onay iptal butonu ile de iptal edilebilmektedir.